Ee, biz senin pasaport, bugüne kadarki bütün pasaportlarındaki resimleri bulduk.
Ya.
Şimdi bilirsiniz ki vesikalık fotoğraflar, kim şu anda vesikalık fotoğrafını çıkartıp gösterse hepimiz rezalet durumdayız.
Yani.
Bizde bir vesikalık durumu vardır yani ger- gerçekten de.
Ter bastı.
Biz senin pasaportlarındaki ee, resimleri bulduk.
Ama şu an gerçekten meslek hayatım biter benim.
O bir tehlike, bizim kanalın kapanması başka bir tehlike. Burunu yaptırmadan önceki
Onu ben bulamıyorum. Siz nereden buldunuz?
ee, eşin, dostun sağ olsunlar hepsi <laughs> bir küçük yardımcı oldular. Ee, programın sonuna mı onu saklasak? Yani şu anda gösterirsek çünkü seyirci de kalmayabilir.
Olmaz.
Hani bir şeyimiz de var yani. Programın sonuna. Bir tane mi bir şey göstersek, gösterip çeksek mi? Ne yapsak yani hani öyle bir şey. Güzel fotoğraflar, güzel. Hepsi bizim hepimizin öyle ya. Peki onları ben göstereceğim.
İyi hadi.
Sonra göstereceğim onları. Önce bir gerçekten de çocuklar uyusunlar. Ekran başındaki çocuklar hepsi bir <laughs> Yoo, kızmıyorsun değil mi?
Ya. Yok canım, ne kızı.
Şaka yapmıyorum çünkü, evet. Şimdi abi Allah herkese böyle konuklarla nasip etsin işte. Kendileriyle dalga geçen konuklar. Daha ne olacak yani? İyi ki varsın. Zaten müthiş müzik yapıyorsun.
Sağ olun.
Yaptığın her şey tutuyor. Menba neredeyse o menbaayı da öğreneceğiz. Sana kimler parçaları veriyor diye. Peki e, ben şimdi seninle ilgili o biraz önce konuştuğumuz konuya geleyim. Pasaport fotoğraflarına.
Unutturamadım.
<laughs> Unuttum. Unutulacak gibi değil gerçekten de. İrem Derici'nin, siz belki yoldan geldiniz, izleyememişsinizdir. İrem Derici'nin e, pasaport fotoğraflarını bulduk. Yani beş altı tane bugüne kadarki pasaport fotoğrafları. E, hazır mıyız arkadaşlar? Evet. Böyle yavaş yavaş başlayalım.
Lanetler olsun.
Birincisinden başlayalım. Buyurun. Evet. Bu
Oo, bu yaş on dört on iki falan, daha estetik yok. Gördüğünüz gibi kezbanlıkta sınır tanımıyor. <laughs> Ah yavrum.
on dört yaşım bu.
Bir tane resim bu vardı biliyor musun estetik? Hepsini yakıp yıktım.
Hep estetiksi.
Hepsini. Bir tek bu vardı, tebrik ediyorum. Rezalet.
Pasaporttakileri, pasaporttakileri yakıp yıkamadığın için ya.
Ama orada öyle... Ya, ne yapayım, vize var hala. Bunda Amerikan vizesi var hala. Adam bir bana bakıyor, bir buna bakıyor Amerika'ya girerken.
Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Almıyor.
Biz en güzelinden başladık.
Oo. Hayır ya.
Gerçekten en güzelinden başladık.
Hayır.
Hayır değil, sen kendini daha iyi biliyorsun yani.
Ah yavrum ya.
İkinci resme dozaj arttırarak geçiyoruz arkadaşlar.
Ama niye böyle bir şey?
Bir dönem ağır rock ve metal dinliyordum.
Bu irtica etmeden önce mi?
Sevgili, sevgili seyirciler, haftaya bir Beyaz Show'da daha görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel
Çok acayip ya. Ve kimse bana böyle bir şey yapma demedi yani.
Hiç dostun
Mesela bu
Evet yani.
yokmuş ya.
saçla eve gittim ben. Bir annem fenalık geçirdi tabii.
Hiç dostu yok.
Etrafından kimse mi konuşmadı yani, söylemedi yapma, neden böyle oldu?
Hayır, yakıştığını da iddia ettiler. Ben bu saçla bayağı mertçe gezdiğim dönem iki sene falandı yani. La, iğrenç, iğrenç, evet.
Aa, iki sene böyle gezdin. Allah bizi sakınmış demek ki gerçekten o dönemde yani.
Hiç
<laughs> Peki, peki diğer fotoğrafa geçelim. Evet.
Aa, izlelerde.
Oo, bu direkt Hakan abi.
Bu aynı saçın boyatılmış hali.
Bu şey acayip bir bunalıma girmiştim o dönemde. Evde aldım makası, çart çurt kestim zaten, kesimden de belli
O
Onu diyeceğim.
oluyor.
pasaportla nereye gittiniz? Nerelere gezdiniz?
Bunlar vize fotoğrafları.
Vize fotoğraf.
Mesela bu Schengen vizesi fotoğrafıydı.
Alabilir miyim vizeleri?
Beni almışlar ülkelerine oturuyor.
Ama zaten yurt içinde yasak vardı o dönem.
İlk şey.
Yani. Ancak yurt dışında gezebiliyorsun ya.
Çok acayip.
Evet, başka bir fotoğraf daha. Bu güzel.
Evet.
Yok bu, bu güzel değil
Bu güzel. Bunda görünmüyor.
Yani ben
artık, burada daha normal ama bu da ayrı bir kezban olmuş yani.
Ya güzel güzel, süper, harika. Devam edelim.
Ay ya, <laughs> ay yüzlüm.
Bu evet, bu böyle bir ev hanımı moduna geç, geçtiğinde.
<laughs> yetmiş yedi kiloyum orada.
Kaç kilosun?
yetmiş yedi.
yetmiş yedi. Evet. Allah'tan pasaporta boydan basmıyorlar fotoğraflara. Bak onun...
Yok öyle bir pasaport yok.
Başka fotoğraf.
Ah yavrum. Ne yapsın?
Evet, yok bunlar bunlar güzel ya. Bunlarda sıkıntı yok. Gerçekten de iyi fotoğraflar
Ama
İyi vize almış mı?
yani.
vesikalık, ah Allah'ım.
Evet.
Tokat gibi cevap geldi.
Katil, katil.
Ben yurt, ben dışarı çıkarmazdım.
çoklu kişilikleri gibi.
Bu fotoğrafta oluşum tamamlanmış. Yani, yani ya, olabilecek yani.
<laughs> Bu Amerikan vizesi.
Bu cezaevine girdikten önce mi sonra mı?
<laughs> Cezaevinden önce.
Bu af
Önce mi?
Cezaevi.
çıktığında.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ah yavrum, evlat olsa eldivenle sevilir.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ay bir de arkada kocaman.
Gö Aa, arkaya koyma bizim, aman aman. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Şu kadına şu alçak gönüllülüğünden dolayı bir kocaman alkış alalım gerçekten.
Abi.
Aa.